Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere iki bin beş yüz üç bin lira arasına bir oyuncu için, bunun altını çiziyorum çünkü mühendislik bilgisayarları, işte üniversite için alınan bilgisayarlar, bunlar için ayrı video gelecek. Bir oyuncu bilgisayarı, bir oyun oynamak için alınan bir laptop açısından iki bin beş yüz üç bin lira arası bugünkü dolar kuruyla iki üç buçuk civarında geziniyor. Bu dolar kuruyla iki bin beş yüz üç bin lira arasındaki laptoplara birazcık bakacağız. Hangisi en iyisidir bunlardan bahsedeceğim. Diğer e, modellerle kıyaslayacağım. Şu anda ekranımda dört adet model açık fakat sadece iki adetini sizlere göstereceğim. Diğer iki adeti ise karşılaştırmamız için. Öncelikle en ucuzundan başlıyoruz. Bugünkü dolar kuruna da buradan baktığımızda üç nokta beşi görüyorsunuz. Diğer laptopları da yine diğer sekmeden baktığımızda görebileceğiniz üzere laptopların hemen hepsi U işlemcili ki şu beş yüz onu mesela e, mühendislik için önereceğim gerçekten de. Farklı modelleri var. Onlardan birazcık bahsedeceğim farklı videoda. Bu fiyat civarında gördüğünüz üzere i yedi var fakat altı bin beş yüz U serisi işlemci. Eğer U serisi nedir, H Q serisi nedir, M serisi nedir vesaire bunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız da kartlardaki işlemciler nedir videosuna gidebilirsiniz. İşlemcilerin bu isimlendirmeleri nasıl yapılır onlardan birazcık bahsetmiştim o videoda. Bu videoda kısaca üzerinden geçmek gerekirse U serisi işlemciye hangi ekran kartını takarsanız takın oyun falan oynatmaz. U serisi ultra düşük güç tüketimi demektir. Ultra yüksek güç tasarrufu ya da ikisi de aynı yola çıkıyor. Yani şarj süreleri yedi sekiz on saatlere kadar çıkar fakat bilgisayar çok az güç enerji e, tükettiği için pilden veya prizden size vereceği güç de o kadar az olur. O yüzden oyun falan oynatmaz. İstediğin ekran kartını takın. Genelde onlarda ekran kartı ya olmaz ya da yanına çok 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 kötü bir ekran kartı takılır. Zaten o ekran kartı da oyun açmaz. Bu fiyata alınabilecek laptoplar arasında şu anki dolar kuruyla üç bin altı yüz liraya satılan, daha birkaç hafta önce üç bin beş yüz lira olan bu laptopu dokuz yüz kırk M X var içinde. iki gigabaytlık versiyonu var. dokuz yüz kırk M'den bir tık neredeyse aynı bir ekran kartıdır fakat bir tık daha yüksek bir ekran kartıdır. iki gigabayt versiyonudur. dört gigabayt versiyonu dokuz yüz kırk M'in daha yüksek fakat dört gigabayt versiyonu da bu fiyata bulamazsınız. Mümkün değil. H Q işlemcisi var. i beş olduğuna bakmayın. i yedinin U serisi bütün işlemcilerinin daha önüne geçen bir işlemcidir. Daha kaliteli bir işlemcidir. Çekirdek sayısı da daha fazladır. Onu da söylemek isterim. i yedinin bir tek çekirdek üstünlüğü vardı i beşe göre ve Hyperthreading üstünlüğü vardı. Sağ altta da Facebook grubumuzu görüyorsunuz. Katılabilirsiniz. Aşağıda linki mevcut. Videonun sonunda bahsedeceğim. H Q serisindeki i beşlerde çekirdek sayısı U serisi i yedilere göre daha fazla. H Q zaten en üst seviyedir. H Q, M Q veya M serisi laptoplar en üst seviye laptoplardır. Onlarda oyun oynanabilir. U serilerinde oynanamaz. Oynayanlara bakarsanız da F P S sonuçlarını görürsünüz. Tam kanser durumdur. Bu laptopun fiyatı üç bin altı yüz lira, yetmiş lira maxi puan hediye vesaire. Ben bunun linkini yine de aşağıya koyacağım. Fakat bugünün fırsatı, o yüzden bu bir güne iki güne bunun linki gidiyor. Onun yerine şu ismi de koyacağım oraya. Model ismini, onu aratabilirsiniz. Fakat üç bin altı yüz lira bu model. Bunun özelliklerine bakalım. sekiz gigabayt RAM var. Gayet yeter. iki gigabayt e, ekran kartı var. iki gigabaytına bakmak gerekmiyor. Zaten dokuz yüz kırk M X ile açabileceğiniz oyunlardaki grafik kalitesi iki gigabaytın üzerine çıkamaz, merak etmeyin. dokuz yüz kırk M X o kadar güçlü bir ekran kartı değil. iki gigabaytın üzerine çıkmak için bir dokuz yüz seksen gibi ekran kartları gerekiyor ki kenar yumuşatmalar dahil bütün ayarları en yükseğe alın. Bunda bütün ayarları en yükseğe alamayacağınız için iki gigabayt e, V RAM gayet yeterli. bir terabayt hard diski var. S S D'si yok. Onun yerine şurada gördüğünüz üzere D V D ROM'u var. Onu söküp de yerine S S D takabilirsiniz kendiniz fakat garanti dışı kalır. Ama zaten pek de gereği yok. Açılış hızları vesaire çok fazla fark ediyor. Tamam ama bütçemiz iki bin altı yüz lira, dolar kuru ise üç buçuk. Kargosu ücretsiz zaten, bunu aldıktan sonra o kadar da bir dert değil. İki sene M S I Türkiye garantili, yani ürün ithalatçı telefonlardaki gibi hile hurda yok. M S I yetkili satıcısına sıfır kapalı kutusuna M S I sırt çantası hediyeli vesaire. dokuz yüz kırk M X, fakat bunun handikapı nerededir? E, gördüğünüz üzere arka tarafında M S I yazıyor. Herhangi bir gaming logosu falan yok. Buradaki gaming logosu çantasının gaming versiyonlara özel üretildiğini gösteriyor ki onlar da hepsini aynı veriyorlar. Yine gaming logosu özellikle yok. Buraya basmışlar. Kendi üzerinde yok. Bu çantayı bir altı yedi sene önce aldığım bilgisayarın da yanında aynısını vermişlerdi. Bir şey değişmedi. Gördüğünüz üzere kenarlarında kırmızı şerit falan yok. Ve gaming serisi olmadığı için de fiyatı da bu civarda, dolar kurundan düşünürseniz aslında çok ucuz bir laptop. E gördüğünüz üzere Full H D değil. Benim gözümdeki tek handikapı bu. Fakat bu fiyata da zaten Full H D bilgisayar alıyorsanız U serisi işlemciye mecbursunuz. U serisi işlemcinin yanında da berbat bir ekran kartına mecbursunuz. Bunlarda C S G O bile doğru düzgün oynanmıyor. Bu bilgisayarda ise G T A beş ve diğer oyunlar oynanabilir. Bu handikap yedi yüz yirmi p ki yedi yüz yirmi p değil yedi yüz altmış sekiz ama H D, yani Full H D değil. H D ekranlarda sonuçta daha az piksel olduğu için bir oyunlar daha az yorulacaktır. O yüzden oyun ayarları da aslında H D'ye göre daha fazla arttırabilirsiniz. Ama ben on beş nokta altı inç bir ekranda H D çözünürlük benim açıkçası gözlerimi acıtıyor. Piksel sayıyorsunuz gerçekten ki daha önce kullananlar bunun farkına varır veyahut bunun e, farkında olanlar olayın ciddiyetini anlayacaktır. Hiç olaydan bir haber olan insanların karşısına yedi yüz altmış sekiz ile bin seksen p'yi koyduğunuzda farkı ayırt bile edemiyorlar. O yüzden de bir farkındalık gerekiyor bunu anlayabilmek için. Şimdi diğer modellerden bahsedeceğim. En son Asus'a geri döneceğim. iki bin altı yüz lira bu. FreeDOS bir bilgisayar, yani Windows'u nerede FreeDOS yazısı? İşletim sistemi FreeDOS yazıyor. Yani siz bunu aldığınızda e, açma tuşuna bastığınızda herhangi bir şey açılmayacak. Buna Windows on kurmanız veya herhangi bir Windows sürümünü veyahut ücretsiz Linux sürümünü kendiniz kurmanız gerekiyor. E, onu da hiç yapamıyorsanız ya birisinden yardım alırsınız ya da bilgisayarcıya götürürsünüz. yirmi liraya format biliyorsunuz. Oradan halledebilirsiniz. Haliyle D D R dört RAM'leri var artık. i beş altı bin üç yüz H Q'dan üzerinden. İki yuvası var. Bir tanesi dolu. O yüzden ikincisine kendiniz otuz iki gigabayta kadar, yani sekiz söküp on altı on altı takıp otuz üç gigabayta çıkartabilirsiniz ama size bir artı sunmayacaktır. sekiz gigabayt şu anki hali yeterli. yedi bin iki yüz R P M yazıyor. SATA H D D'si olabilir. Normalde beş bin dört yüz koyulur ama yedi bin iki yüz olabilir. yedi bin iki yüz daha hızlı demek oluyor. Zaten R P M dönme hızı. Depolama yuvası olarak iki buçuk inçlik zaten bir tanesi dolu. Diğerinde ise M iki S S D ve P C Express üzerinden destekliyor. Yani bunu siz aldığınızda içine e, S S D'yi takabiliyorsunuz. Kendiniz takabiliyorsunuz ve P C Express üzerinden taktığınız için pahalı S S D takacaksınız ve aşırı hızlı bir S S D alacaksınız. Normalde bir S S D beş yüz verirken bu P C Express S S D'ler bin beş yüz veriyor. Yani yine garanti dışı e, kalmayacaktır. RAM'lerde de arttırmada yine garanti dışı kalmıyor. Fakat e, kendinizin de araştırmanızda fayda var. M S I'de belki özel bir durum vardır. Şimdi laptoptan uzun uzun bahsettim. U S B üç sıfırları vesaireleri var. Bunları zaten az çok biliyorsunuzdur. P C Express S S D'ye de ready. Demin bahsettiğim olay. Şimdi SATA S S D combo yazıyor burada. Tam emin olamadım. Yine bunu tekrardan bu model için özellikle araştırmakta fayda var. M iki S S D Portuna hem P C Express hem SATA destekli olabilir mi? Normalde böyle bir şeyin mümkün olduğunu sanmıyorum. Çünkü girişleri ne kadar aynı olsa da bir çentik farkı var ve elektriksel açıdan yolları tamamen farklı. İkisinin de kontrolcüsü ayrı kontrolcüler ama aynı girişten iki farklı kontrolcüye gidip hangisinin olduğunu algılayıp o çalışması belki de olabiliyordur. Yine bunu özellikle araştırmakta fayda var. Neden diyorum? Çünkü bunu e, M iki S S D P C Express alırsanız biri beş yüz lirayken normal e, SATA girişli S S D alırsanız iki yüz lira gibi aşırı bir fiyat farkı var ama demin de bahsettiğim gibi biri beş yüz veriyor, biri bin beş yüz veriyor hız açısından. Şimdi diğer modellere geçersek C X altmış iki, C X altmış iki ve bu da C X altmış iki değil. Şimdi o farkları açıklayacağım işte. Buradaki C X altmış iki gördüğünüz üzere birebir aynısı. Herhangi bir farkı yok. iki gigabayt dört gigabayt modeli değil. Yine iki gigabayt modeli. RAM yine sekiz gigabayt. Yine FreeDOS. Yine bir terabayt. Ekran çözünürlüğü bilmem hiçbir şey yazmıyor. Zaten bir ben bir de başkası, belki de benim ikinci ziyaret edişimdir. Öyle bir ürün. Buradaki gelmek istediğim nokta üç bin lira, üç bin on yedi lira, iki bin altı yüz lira. Yani bu laptopun aynısını iki bin altı yüze de bulabiliyorsunuz. üç bine de bulabiliyorsunuz. Onu dikkat edin. Ben eğer üç bin altı yüze bulabildiysem siz de bulursunuz. Şimdi bunun on lira fazlası, on iki lira fazlası. Buradaki farkımız ne? Birebir aynı bilgisayar. sekiz gigabayt D D R dört RAM, dokuz yüz kırk M X yine iki gigabayt versiyon, bir terabayt yedi bin iki yüz R P M'lik. Fakat burada yine D V D DOS bilmem ne, yani FreeDOS demek istiyor. Buradaki farkımız ne? Şu logo. Şuralarındaki şu gaming olayı. Burada her şey değişiyor ve ekran Full H D'ye çıkıyor. Eğer diyorsanız ki ben dört yüz otuz lira, dört yüz otuz lira bir fark öderim. Yeter ki şu logo olsun. Çok artistik bir logodur. Şurasındaki şu kırmızı şeritler olsun, bilmem ne olsun, fasafiso olsun. Yine e, M S I yetkili servisinden vesaire. Burada dokuz yüz kırk M yazıyor fakat o farkı anlamadım. Burada M X yazıyor. Nerede o? M X yazıyor. Burada M yazıyor. Yani M olsa da M X olsa zaten oyunlarda bir şey fark etmez. Aralarında çok küçük bir fark var. Belki beş F P S, belki iki F P S. M X daha iyi. Buradaki e, asıl güzelliği yine aynı otuz iki gigabayta kadar destekliyor. Yine iki yuvası var vesaire vesaire vesaire. Klavyesi vesaire SteelSeries'ten. Bunda sanırsam normaldir. Bunda herhangi bir SteelSeries olayı büyük ihtimalle yoktur. Eğer şu anda görebildiyseniz var mı yok mu anlarsınız. Şu anda benim gözüme takılmadı. Ve ekran çözünürlüğü yansımasız ekran. Bu da yine yansımasız ekran. O da e, eski zamanda mat dediğimiz ekranlar. O artık Allah'a şükür bir standart oldu. Artık güneşin altında laptop kullanabiliyoruz. Burada Full H D çözünürlüğü var. İşte bu dört yüz otuz liralık farkı e, Full H D ekranı ödemek isteyenler buyurun, gaming modeli de yine aşağıya koyacağım. Şu isimden aratabilirsiniz. Gerçi bu e, günün fırsatı olmadığı için bu link büyük ihtimalle patlamayacaktır ama bu link patlayacaktır. Peki gelelim asıl e, bu bütçemiz iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira civarındayken önerdiğimde asıl üç bin liraya kadar seviye çıkartırsak Asus'unkini öneriyorum. Buradaki peki olaylarımız ne? iki bin sekiz yüz elli lira böyle bir laptop için bedava bir fiyat. Zaten günün fırsatı fakat e, gitti gidiyor da bir şey günün fırsatı olmuşsa her hafta o günün fırsatına tekrar tekrar düşer. Asus Türkiye garantili, okey, her zaman gibi. FreeDOS işletim sistemi, yani Windows onu kendiniz kuracaksınız. Buradaki olayımız ne? dokuz yüz elli M var. Artık gerçekten de G T A beş ve diğer oyunlarda gerçekten doğru düzgün bir performans almaya başlayacaksınız. İşlemcisi i yedi altı bin yedi yüz H Q, bir mühendis için de alınabilecek en iyi laptoplardan biri. Eğer iki bin dört yüz iki bin lira bütçeniz yoksa, daha yüksek karlara çıkabiliyorsanız kesinlikle bu Laptopu hem oyun için hem mühendislik için kesinlikle öneririm. altı bin yedi yüz H Q işlemcisi var. Laptopta daha yükseği yok. bir terabayt e, hard diski var. Okey, S S D'si yok. Sonradan isterseniz şuradan takabilirsiniz. Şurasındaki D V D çıkartıp takabilirsiniz. iki gigabayt yapacak bir şey yok. E, dokuz yüz elli M zaten iki gigabaytı bitiremez, merak etmeyin. V RAM'i var. Tek handikapı dört gigabayt RAM'i var. dört gigabayt RAM'in de çok çok basit bir işlemden arkasındaki küçük kapağı söküp büyük tamamını değil altındaki, altını koymamışlar resimlere maalesef. Altındaki tam şurasına denk gelen, tam bu boyutta olan bir kapak var. Tamamı değil yani. Sadece şurasını söküp RAM'ini takıp geri kapatabiliyorsunuz. Garanti dışı kalmıyor. Fakat yine de kendiniz özellikle bunu Asus'a sormanızda fayda var. Sonradan sürpriz yaşatmasınlar. Yani RAM'ini on iki, on iki gigabayta çıkartabiliyorsunuz. on iki gigabayta kadar destekli diyebiliyorum. Ekranı Full H D canavar. on beş nokta altı inç çözünürlükte, benim dedi, demin de dediğim gibi H D çözünürlük gözümü çok aşırı yoruyor. Piksel saydırıyor gerçekten. Fakat bunda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D bir çözünürlük. Kendime bir laptop alacak olsam, üç bin lira bütçem olsa bunu alırım. Şunu almam. Neden? i beş var altı bin üç yüz H Q, i yedi altı bin yedi yüz H Q çok çok daha üst seviye bir işlemci. Çok çok daha biraz abartı oldu ama çok üst seviye diyelim. Burada dokuz yüz kırk M X var. Burada dokuz yüz elli M var. Gayet üst seviye. Ama klasik notebook tarzı. Burada ise artık gaming'e gidiyorsunuz. Burada yine siyah bir model. Daha gaming ağırlıklı ama gaming değil. Burada ise klasik e, gri bir model. Ama ben kendim alacak olsam bunu alırım. Bir videonun daha sonuna gelin. Ben siz beğenmeyi unutmayın. Bu laptopların aynı zamanda diğer e, aralıklarda, diğer bütçelerde olanları da gelecek. Ve her birinde de dolar kurundan özellikle bahsedeceğim. Çünkü dolar kuru aldı başını gidiyor. Şu anda bugün demin de gösterdiğim videonun başına gösterdiğim üzere üç buçukta. Bu laptopları belki bir ay sonra izlediğinizde dört bine çıkacaklar. Allah korusun. Belki iki bine düşecekler inşallah. Bu tarz laptop önerilerine devam etmek istiyorum. Çünkü çok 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 fazla soru geliyor. Normal kasa toplamalardan da daha fazla soru geliyor. Kasa toplamalarla ilgili de hazır şurada açıkken de göstereyim. Burada gördüğünüz üzere Sinerji'den kasa toplama klasörümün içinde aralıktır bilmem nedir. Burada fiyatları ayarladım. Her bir fiyata göre artık on liranın bile hesabını yapıyorum. Çünkü dolar kuru üç buçuk. on liranın bile hesabını yapa yapa bakın bin sekiz yüz seksen altı, bin dokuz yüz yirmi iki böyle küçük küçük fiyatlar iki bin yirmi yediden iki bin yetmiş dörde bunların her birinin videosu gelecek. Kasa toplamak isteyenler için de. Mühendislik için notebook düşünenleri de video eklediğimde kartlara koyacağım. Şu anda o video hala yoksa abone olup da o videonun e, geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Abone ol butonu şu altta çıkıyor. Şurada iki adet video var. İlgini çeken varsa onları da izleyebilirsiniz. Facebook grubumuzun da linki yine aşağıda bulunuyor. Kasa toplama, laptop e, alma vesaire bütün sorunlarınızı, önerili almak istediğiniz şeyleri orada paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.